Tanzanya'daki Büyük Rift Vadisi'ndeyiz. Burası hayatın tutunmaya çalıştığı volkanik bir dünya. Vadideki soda gölleri o kadar aşındırıcıdır ki eti eritebilir. Ayrıca sulardaki zehirli algler onları yeme talihsizliğini gösteren her zavallı hayvanı öldürür. Ama bu çorak yerde bile güzellik eksik değil. Bu gösterişli flamingolar ortama gayet güzel ayak uydurmuş. Uzun bacakları sayesinde vücutları sudan yukarıda ve bacaklarının kalın derisi onları sudan koruyor. Susuzluklarını gidermek için kaynar kaynak suyunu içebilirler. Ayrıca sudaki zehirli algleri onlara hiçbir şey olmadan rahatlıkla mideye indirebilirler. Algleri yemenin tek yan etkisi flamingoların pembe tüyleridir. Buna karoten adlı renk pigmentlerinin birikmesi neden olur ki bu pigment alglerde bulunur. Flamingolar pek az canlının yaşamaya cesaret ettiği coğrafyanın bütün avantajlarından yararlanır. Burada kaynaklar için rekabet yoktur. Yırtıcı tehlikesi yoktur. Ve konu eş bulmaya gelince herkes aynı yerdedir. Sonuç olarak dünyadaki küçük flamingo nüfusunun yüzde yetmiş beşi bu gölde doğmuştur. Aşırı zor bir yerde hayatta kalabiliyorsanız orası tamamen size kalır.